De şu yumurta fiyatlarına odaklanalım. Az önce farklı fiyatlar olduğundan da bahsettik. Şimdi yani menemenin yıldızı malum yumurta. Fiyatının da izini bir sürelim. Fiyatı bir iniyor bir çıkıyor. Tüketici dengesizliğe tepkili üretici maliyet artışından özellikle yakınıyor. Yumurta Üreticileri Merkez Birliği Başkanı İbrahim Afyon da şimdi bize eşlik edecek. Merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Şafak Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi yumurta fiyatları dalgalı. Geçtiğimiz aylarda hızla yükselen yumurta fiyatlarında şimdi bir de sert e, düşüşü de takip ediyoruz. Tabii çıkışa göre sert. Yani neye göre fiyat algısının da altını çizmiş olalım da. Şimdi burada ihracat kısıtlamalarının etkisini görmüştük. Peki ne oluyor? Hala bunun mu etkisi var? Şimdi e, fiyatlarda bu yaşanan dalgalanmanın ana nedeni nedir?
Ee, şimdi o noktaya gelmeden önce şunu e, özellikle belirtmemiz gerekir ki yumurta diğer emtialarla karşılaştırılamayacak, birleştirilemeyecek bir ürün. E, çünkü kendi dinamikleri var. E, küresel dinamikler, ülkesel dinamikler, bölgesel dinamikler. Yani e, evet, menemen olarak bunu domates biberle birlikte e, anıyoruz ama şunu unutmamak gerekir ki domates biberler mevsimsel olarak değişebilir. Yumurta e, kendi içinde işte e, üretimden çekilen hayvanların dönemi vardır. İşte ihracatın aşırı e, patladığı dönemler vardır. E, yaz aylarında insanların beslenme alışkanlığından kaynaklı tüketim azalması vardır. Turizm dönemlerinde, e, sezonlarında e, yüksek tüketim olurken yıla özel, bu yıla özel o kadar e, turizmde beklenen e, sarfiyat olmadı. E, ona göre bunu gün özelinde değerlendirmemiz gerekir. Evet, yumurta geçen senelerde baktığımız zaman yüzde elli e, deflasyona uğramış bir ürün. Evet, e, Temmuz ayına baktığımız zaman yüzde üç ile altıncı sırayı almış. Şimdi bu enflasyon rakamı neye göre, kime göre, hangi ürüne göre? Şimdi biraz önce Caner Hocam da çok güzel e, tespitler yaptı. E, zevkle dinledim. Teşekkür ediyorum kendisine. Ama şunu da belirtmek gerekir ki siz on beş adetlisini yüz yirmi lira derken şu an markete gidin yüz otuz beş liraya otuzlusunu bulabilirsiniz. Bir, biz net olarak ifade et, pardon.
E, çok özür diliyorum İbrahim Bey. O, o, evet, o fiyatı hocam vermedi. O fiyatı biz marketten ortalama yaptık. Az önce ben de onun altını çizdim. seksen dokuz liraya da var. Markete gittiğimizde dün mesela en yüksek ben yüz elli lira seviyesini gördüm yani. Bu arada de- değişiyor bu. Yani hocam düzeltelim. Hani sizin değil de o fiyat bizim markete gidip de dün nabzını tuttuğumuz ve e, e-ticaret ortamında da karşılaştırdığımız bir fiyatta hani orta noktasını aldık diyelim.
Tamam. Fiyatlar bazında evet sizinle şey bahsetmiştim. Caner Hocam'ın tespitleri farklı noktada. Onlara teşekkür ettim. Fiyat yönünden bahsetmedim.
Peki buyurun.
Şimdi burada Dediğiniz gibi gezen tavuk yumurtaları, organik tavuk yumurtaları, bunlar sertifikasına güvenilirse evet onun tüketicisi özeldir, e, özel e, bedel ödemek istiyordur, saygı duyarız. Ama yanıltıcı etiketlerle organik deyip gezen tavuk deyip e, bu yumurtaları e, fahiş fiyata, yüksek fiyata satıldığı zaman biz burada mağdur oluyoruz, üzülüyoruz. Şimdi e, dönem dönem yumurta arzının e, daraldığı veyahut da tüketiminin arttığı dönemlerde bu sahte sıfatlı e, yumurtaların normal yumurtaların fiyatının da altına düştüğünü görüyoruz. Bir anda e, arz dengeye geldiği zaman bunu fırsata çevirip e, organik yumurta gezen tavuk diyerek e, iki katı, üç katı fiyata satıldığını görüyoruz. Biz baz olarak yumurta fiyatını ulusal marketlerde e, değerlendiririz ki ulusal marketlerin ne yüksek ne düşük satma e, durumları vardır. E, daima e, ideal fiyata e, olmaktadır. Şimdi sarı yumurta, beyaz yumurta diye de fiyatları ayrıldığı bir e, ortamda e, yumurta e, fiyatının e, on tanesinin e, yüz seksen liraya satıldığına da e, şahit olduk. E, bu tarz dengelemeleri biz e, Üreticiler Birliği olarak müdahil olamıyoruz. Çünkü bizim fiyat açıklama gibi bir e, şansımız yok. Serbest piyasa ekonomisinde dileyen dilediği e, fiyatı ürününe yazabilmektedir. Bundan da rahatsızız. Ama halkımız bilmelidir ki bir kilogram protein kaynağı olan e, on beş adet yumurtanın değerinin yetmiş beş ile seksen T L civarında ideal olduğunu e, bilmelidir. Bir başka e, muhabir arkadaşın pazar ziyaretlerinde bir pazarcı arkadaşının hiç e, ele alınır e, cümleler olmadan e, fiyatın işte on lira olacak, on beş lira olacak gibi açıklamaları e, inanın fırsatçıların önünü açıyor.
Peki.
Ve halkımız da bunlara itibar edince evet yumurta fiyatı zamlandı deniyor.
Şu...
Eğer ideal olan elli üç altmış üç gramlık beyaz large yumurtayı e, genel yüzde altmış beşinin tüketildiği ulusal marketlerde takip edilirse yumurta fiyatlarının enflasyonla e, anılmaması gerektiğini e, söylüyoruz. Çünkü gerçekten dezenflasyon e, sürecinde yüzde elli e, erimeye uğramış yumurtanın bugünlerde yüzde üçlük artışı arz talep algıyla belirlenen e, bir ürün olduğu için e, bugünlerde fiyatlarının normal olduğunu, hatta üretici maliyet çizgisinde olduğunu, zaman zaman altında zaman zaman bir tık üstünde e, dalgalanabildiğini, bunun da algı temelli olduğunu söyleyebiliriz. E, vatandaşlarımız en iyi e, denetçi bilinçli tüketicidir. Bilinçli tüketici marketlerde e, doğru ürüne doğru fiyatı verdiği zaman bu e, yüzde üçlük e, enflasyonun e, işte gereğinden fazla deflasyon olduğu için, düştüğü için onun e, fiyat ayarlaması olarak değerlendirebiliriz.
Evet. Peki İbrahim Afyon, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.